Merhaba efendim. <laughs> Arkadaşlar niye böyle giyindik?
Ben ikinci kıyafetimi getirmeyi unutmuşum.
Ben ikinci kıyafetimi getirmeyi unutmuşum.
Biz aynı anda iki video çekiyoruz. Zannetmeyin öyle ayrı ayrı günler <laughs> çekiyoruz.
Evet, ikinci video konumuza geçtik ama ben ikinci kıyafetimi getirmeyi unutmuşum. Sevgili arkadaşım da illa farklı olsun kıyafetimiz, hep aynı şeyi giymeyelim diye kendi dolabından bana bu mükemmel <laughs> parçayı buldu.
Kendi dolabım dediğime bakmayın. Aslında Bülent Ersoy ile birlikte hazırladığımız koleksiyon zaten gördüğünüz üzere anlayacaksınızdır.
Evet.
Adımızı Vegre'den minik Ersoylar ya da minik serçeler olmak üzere artık emin değiliz. Onu oylamaya sunacağız. Sizin ben alta yazın. Minik serçeler mi? Minik Ersoylar mı? Hani hem Sezen Aksu hem Bülent Ersoy mu olsun? Sadece Sezen Aksu mu olsun diye bilemedik. Ve size bir parça hazırladık.
<clears throat> Ses veriyor. Seni yerler, yerler.
Dam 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 bam bam. Seni ham yapar bu zilliler.
Seni ham yapar bu zilliler.
Dam dam.
Serçe olduğum için uçuyorum şu an.
Yaylanmadan yürü.
Dım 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 dım.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah. Kıtır, kıtır.
Kıtır kıtır. Merhaba. Nasıl anladın onu yapacağımızı demedim bile bak işte.
Merhaba. <laughs>
Minik Serçeler grubunun senkronizasyonunu gördünüz.
Bir serçe olmak kolay değil.
Abi çok saçma yani evde aynı renkten olsun diye dedik en basit siyah.
Kıyafetler. <laughs> Bugün ne konuşacağız?
Şu an bizim taktığımız küpe yarısı gibi paylaşacağınız insanlar olacak değil mi? Bu insanları seçerken elbet Türklerin bazı kriterleri vardır. Mesela acaba sarmayı ince mi sarıyor gibi.
Diyoruz ki hepimiz Koreli erkekleri, Koreli kızları çok tatlı buluyoruz. Dizileri izliyoruz, hayran kalıyoruz o yakışıklı, güzel kızlar falan böyle. Ay ne romantik, harika uyumlar, ay çok güzel böyle şeyler, buluşmalar yapıyorlar, randevular yapıyorlar falan diye özeniyoruz. Diyoruz ah bizim de olsa keşke. Ama Korelilerin de sevgililerini seçerken bazı kriterleri var. Bakalım Türklerle bu kriterler ne kadar uyuşuyor? Sizin bir Koreli sevgiliniz olsaydı bunlara katlanabilir miydiniz?
Şimdi öncelikle burada bir kural var, o da şu. Anlık, saniyelik tüm düşüncelerinizi yorum olarak yazmanızı istiyoruz. Çünkü biz size soru yönelteceğiz. Birbirimize de soracağız bu soruları ve siz de alttan hemen ben bu durumda şunu yapardım ya da şunu yapardım diye yazın. Bakalım gerçekten bu çoğunluk neyi tercih ediyor? Şimdi çok garip bir fenomenle başlıyoruz. Kore'de çok büyük olay olmuş bir soruyla başlıyoruz. Bunu bu sorunun uzmanı ve bana da bu soruya bak böyle bir gündem var diye belirten minik serçe Van'a soruyoruz efendim. Nedir bu ilk kriterimiz? Bir, first one.
Bir, kendim nonjeng denilen bir şey var. Kennip denilen bir tane böyle yan yemek diye bir şey var Kore'de. Yani böyle meze gibi, pilavın yanında beraber yenilen böyle tuzlu bir tür yaprak diye düşünebilirsiniz.
Meze gibi. Yani şurada.
Onu Böyle çok fazla yediğiniz aşırı tuzlu olduğu için çok yiyemiyorsunuz ve tek tek yemeniz lazım. Ama o böyle birbirine bizim sarma yaprakları gibi düşün. O kadar birbirine böyle yapışıyor ki onlar. Onu tek seferde çekmek çok zor. Bir tane almak çok zor yani. Mesela şöyle düşün. Ben varım, sen varsın.
Varım.
Bir de atıyorum senin erkek arkadaşın olsun. Ben senin arkadaşınım. Erkek arkadaşımla çok yakın değilim. Ben o şeyden almaya çalışıyorum.
Yapraktan, mezeden
Mezeden, yapraktan almaya çalışıyorum. Erkek arkadaşın diyor ki ay sen alamadın dur yardımcı olayım diyor. Benim yerime bir tane böyle çekiyor.
ve sana veriyor.
Bana veriyor. Benim tabağıma koyuyor.
Ben bunu ister miyim?
Evet, bu durumda ne düşünüyorsun? Yani böyle bir şey olabilir mi? Olamaz mı? Koreliler ikiye bölünmüş durumda. Kimileri diyor ki ne olacak hani yardım ediyor kız.
Sonuçta.
Evet, kız yiyemiyor. Hani yardımcı oluyor. Kimisi de diyor ki benim sevgilim niye başka bir kızın yemeğine, o yaprağına falan o kadar dikkat ediyor da yardımcı oluyor?
Oğlum o senin yengen, yengen.
Neden yapıyor bunu? Hiç gerek yok diyor mesela. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Şimdi şöyle düşünüyorum. Ben öncelikle Buse'ye aşırı derecede güveniyorum. Buse'nin, benim erkek arkadaşım bir şey yapsa bile senin ona öncelikle yüz vermeyeceğini anlarım, bilirim. Bir tek şurada bir tek biraz garip hissedebilirim. Bence bunu bir sofrada bir yerde yapması bence iyi. Çünkü şöyle hani benim etrafımdaki insanlara karşı da iyi bir halini göstermek istiyor ya.
Hmm.
Hani yardım edeyim, hani Ayşe'nin tanıdığı, sevdiği bir insan bu sonuçta diye. Bunu yapıyorsa tamam ama yani yemek boyunca ay sen suya uzanamadın, ay sen şunu yapamadın falan yaparsa yani abartma kardeş, ben uzatırım.
Hmm.
Ne bileyim ben hemen Buse veririm, işte o yaprağı ben Buse'ye uzatırım falan yani.
Hmm.
Ama ya ben sevgilimi başka biri olsa, çok yakın olmadığım, o
Evet. Ben değilim ya. Başka bir kız ve düşün ki o kızla böyle hani bana soruyorsun ya mesela hoş sen bu durumdan rahatsız oldun mu olmadın mı diye bana soruyorsun ama hani soramayacağım birisi diye düşün.
çok yakın olmadığım biri ise ve bunu da sevgilim biliyorsa, bunu bilmesine rağmen benim yanımda böyle bana vermeyip bir de o yaprağı hele ki bana hiç vermiyor bak.
Bir kıza yardım ediyor sadece.
Kıza yardım ediyor sadece. Derim sen hayrola kardeş yani. Sen ne düşünüyorsun?
Ya benim galiba hoşuma gitmez diye düşünüyorum. Tuhaf bir durum yani olabilir, olmayabilir. Ben istemeyen taraftayım gibi daha çok ama şey falan lahmacun falan hani.
Nasıl yani lahmacun derken?
Mesela hani ortaya lahmacun geliyor ya.
Tamam.
Herkes kendi tabağını almadan senin erkek arkadaşın böyle işte salatasını koyuyor, limonunu sıkıyor, dürüyor falan.
Sadece o kızın.
Evet, arkadaşına veriyor. Çünkü kız böyle şey diyor işte tırnakları uzun falan. Ay benim tırnağım ben saramam falan filan yapıyor mesela. Erkek arkadaşı da yapıyor hemen veriyor. Sana vermiyor ama onu kıza hazırlıyor. Öyle, belki öyle bir şey olur.
Budist olurum. Budist olurum. İlişkilerin <laughs> hepsinden uzak dururum. Giderim tapınağa. Ruhumu arındırmaya Hayır.
Olmaz mı?
Benimle bana lahmacunu sarmayacak da kendi elleri ay dur.
Bana ne girsin tırnakların arasına şey, neydi onun adı, lahmacun eti meti. Hiç. Hayır, direkt
Birincisi şöyle bir durum var. Bir, erkek arkadaşım kız yardıma ihtiyacı olup olmadığını belirtmeden benim erkek arkadaşım atlayarak yardım etmeye çalışıyor. O zaman erkek arkadaşıma kızarım.
sorun var onda.
Sana ne oluyor kız? Belki iki tane yemeği seviyor. Belki tuzlu seviyor yani sana ne? <laughs> Kız bir şey söylemeden onu yapması. İkincisi kız benim arkadaşım. Ben yardım edebilecekken benden önce atlayarak yardım etmeye çalışması.
Evet.
Saçma bir durum. Üçüncüsü de belki de kızda da böyle bir şey olabilir.
His var belki.
Hani kız şey böyle, ben böyle şey kızlar olur ya, evde tek başınayken 10 kiloluk su bidonunu sırtına atar böyle taşı falan yapar, böyle burnunu karıştırır oturur falan. Dışarı çıkınca ama benim tırnağımsa oluyor, lahmacun düremiyorum da işte yok ben işte iki tane yaprağı ayıramıyorum birbirine. O kadar aciz değilsin herhalde.
Bir de sen o kızın karakterini bilirsin ama o erkekler onu görmüyor ya.
Benim arkadaşım olduğu için ben o kızın karakterini de biliyorumdur.
Evet.
Hani iki yaprağı birbirine ayıramıyorum falan. Hadi oradan yani. Hadi oradan. Sen de kızım, ben de kızım. Biliyoruz neler başarabileceğimizi.
Evet.
Onu mu yapamıyorsun? Öyle olup o kız ben olsam mesela ben kendi arkadaşımdan yardım isterim. Derim ki ya şunu bir tutar mısın? Bir çekelim.
Evet.
Hani böyle olur. Okey. Ama hani böyle mi, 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 mi yaparsa erkek arkadaşımın önünde biri yardım etsin diye böyle ağlarsa resmen şey sinsi sinsi. Kızın hareketi de benim gıcığıma gider. Erkek arkadaşımın bunu yemesi, bu oltaya gelmesi de benim canımı sıkar yani.
Geçelim diğer bir soruya.
Ya evet.
Yine benzer.
İşte hep Kore, aslında Kore'de olan olaylar olduğu için Kore yemeklerinden gidiyoruz ama siz bu olaya benzer bir Türk yemeği, bizim verdiğimiz örnekten başka bir Türk yemeği de aklınıza gelirse onu da yazabilirsiniz. Şu olabilir anlattığımız şey gibisinden. Karides yemeği var Kore'de. Hani karidesi bildiğiniz pişiriyorlar, közlüyorlar falan diye düşünün. Onu kabuğunu ayırmak zordur ya. Onu işte erkek arkadaşım o işte yine senin arkadaşın için böyle soyuyor. Soyup veriyor. Hazır soyulmuş, soyup soyup hazır kızın önüne koyuyor yesin diye.
Yine aynı muhabbet. Sadece ona mı?
Aynı.
Ve kız mı istemiş?
Tabii.
Hani yani sadece ona da
Herkese yapılıyorsa herkese yapılmalı diyoruz biz buna.
bunu Türkiye'de ne olarak şey, ceviz kırmak falan, fındık kırmak, fındık kırıyorsun böyle <laughs> şey böyle <laughs> çektirirse çekirdekçi de daha çekirdekçi <laughs> hayal ettim.
Fındık kırma. <chuckles> Ay. Ben senin yerine çitliyorum.
Kız yıkanmaz olur mu? Yıkandı tabii.
Onu bana da yapmasın mümkünse.
Onu evet, onu kimse yapmayın ya.
<laughs> Onu bana.
Herkes kendi çekirdeğini kendi yesin. Meyve soymak.
Meyve. Aha, mandalina soymak, evet.
Ha, evet, meyve soymak. Mandalina soyuyor.
Ona da veriyor.
Şey gibi o yine aynı muhabbet atıyorum. Sen şimdi soyarsan tırnakların turuncu oluyor ya mandalina soyunca. Ben soyuvereyim.
Senin olmuyor mu? Senin olmuyor mu? Falan diye ben böyle senin olmuyor.
<chuckles>
<laughs> Üzücük geliyor.
Ya evet ya. Aynı kapıya çıkıyor yine aslında.
Evet.
Çok uzatmaya gerek
O zaman biraz kategori değiştirelim Buse'cim. Mesela Kore'de çok mini etek giyiliyor.
Değiştirelim.
Bacak Kore'de böyle cinsel bir obje değil genel manada.
Ama yine de oturduğunda dikkat etmen gerekiyor ya.
Hı hı.
Şu oturduğumda diyelim ki dışarıdayım. Dışarıdayız. Yine beraber takılıyoruz.
Evet.
Sen normal bir pantolon giymişsin falan diyelim. Yine birbirimizden örnek değil de çok tanımadığı, erkek arkadaşımızın çok tanımadığı bir kız arkadaşımız var yanımızda.
Hı hı.
Kısa bir etek giymiş, işte oturmuş. Kız daha rica etmeden ya da ben aşkım yani arkadaşım böyle böyle ceketini bir versene örtelim ona demeden o hemen böyle ay ben sana şunu vereyim falan dedi. Ne?
Kendi ceketini böyle çıkarıp kız arkadaşın bacaklarını örtüyor.
Hemen giydirecek. Bak
Şey olabilir hani Kore'de herkes çok mini etek giydiği için her mekanda aslında battaniye oluyor. Hani rica edip iki tane battaniye alabilir miyiz deyip kızla benim bacaklarımı örtebiliriz ama sırf kendi giydiği ceketi çıkarıp böyle örtmesinin artistliğin bir anlamı <laughs> yok yani.
yok.
Aman istemem ya. Niye veriyor ki?
Niye veriyor yani? Şey böyle ben şöyle yaparım.
İster miyim ya?
Ben kendim sorarım erkek arkadaşıma. Çünkü eğer orada battaniye yoksa ve kız gerçekten rahatsız hissedecekse ben derim ama hani aşkım yani böyle böyle arkadaşım görüyorsun hani oturamıyor ver ceketini bir verebilir misin falan derim. Ben müdahale ederim ama ben müdahale etmeden kızda daha bir şey sormadan gelir gelmez ay ben sana hemen ceketimi vereyim.
Gelir gelmez.
Bence Koreli erkekler örter. Öyle düşünüyorum.
Durup dururken kendiliğinden örtüyor ya da bana benim üzerimden o konu geçmeden, bana sorulmadan direkt kendiliğinden işgüzar, ya işgüzarlık ben sevmiyorum galiba.
Örter. Hani onun erkek arkadaşının rahatsız olduğu bir şey de hemen benim atlamam gibi bir şey. Mantıksız.
Evet, evet.
Şimdi asıl olaya gelelim. Bence asıl burada Koreli bir erkekle ya da Koreli bir kızla olabilir miyim?
Hı.
Olayının sorulduğu yer
Telefon, direkt telefona bakmak hatta yani.
onun telefonunu kontrol edebilmek.
Evet. Telefonla kontrol edebilmek, şeyini, telefonunun şifresini size erkek arkadaşınız söylemeli mi, söylememeli mi? Canınız istediğinde onun telefonuna bakabilmeli misiniz? Aşkım ya bir şuraya bakabilir miyim falan yaptığınız erkek arkadaşınız al ya yapmalı mı, yapmamalı mı? Bu önemli bir şey mi sizin için? Merak ediyorum Türkiye'de de nasıl olaylar? Merak ediyorum ya siz de birbirinize paylaşıyor musunuz?
Bence Türkiye'de bildiğim kadarıyla Türkiye'de tabii şu son zamanlarda biraz değişiyor olabilir ama Kore'den daha esnek.
Baktırıyor musunuz? Hı hı.
Kore'de şöyle bir şey var bakın. Arayıp telefonda bir şeye bakacağım illa şey değil hani galerine gibi gireyim mesajlarına öyle değil.
Hı hı.
Mesela Türkiye'de aşkım bir telefonu verir misin? YouTube'dan bir şeye bakacağım. Benim telefonum belki uzakta ya da şarjda.
Evet.
Hani bu durumda ben Türklerin bu kadar fazla hayır niye telefonuma bakıyorsun dediğini düşünmüyorum ama Kore'de o bile olay. Hani kendi telefonundan baksana niye benimkinden bakıyorsun?
<chuckles> Evet.
O zaman böyle he?
İyi? Hani
Sanki bir şey mi saklıyorsun'a geliyor o konu bir sonradan.
evet, Koreler bu konuda hassas. Tabii hassas olmayanlar da vardır ama.
Ya telefon benim özelimdir ve hani kız arkadaşım bile olsan kız arkadaşımdan da daha özel bir şeydir bu ve senin buna bakmaya hakkın yok. Bu ne olursa olsun. Belki hani ailemle ilgili bir şey vardır, arkadaşıyla olan bir içerik vardır falan içinde. Hiçbirini göstermek istemiyorlar. Bu benim özelim yani neden almak isteyesin ki? Herkesin kendi telefonu var zaten. Benimkini kullanmasına gerek yok. Direkt öyle cevap veriyorlar sorunca.
Tamam da tuvalet kağıdı mı bu yani? Hani sen seninkini kullan, ben benimkini kullanayım. Hani geriliyorum.
<chuckles>
Ha yine bana geldiler. Şifre bilmek konusunda ben söylerim. Ben şifremi net söylerim.
Ben de söylüyorum ya. Büyük ihtimalle erkek arkadaşım olursa ona da yani aa bak he, öyle yaparım gibi geliyor.
Öyle yaparsın canım.
Çünkü benim hiç saklayacak bir şeyim yok. Ama bir yandan da şöyle düşünüyorum. Belki de şu an Kore'deyiz ya ve ben Türk'üm. Hani ben farklı bir dilde mesajlaşıyorum insanlarla. Sonuçta arkadaşımla, ailemle benim için özel kategorisine girebilecek şeyler. Instagram falan filan hepsi YouTube'umun dili hepsi Türkçe ya.
Türkçe.
Hani evet girse de ne ile ilgili konuşulduğunu bilmiyor zaten.
Anlamayacak.
Ama hani bir Koreli bir Koreliyle çıkarken bunların hepsini biliyor, anlıyor. O yüzden belki de onlar gizlemek istiyor olabilir.
Hayatınızda olan bir insanın hep ulaşamadığınız bir noktası olacak diye düşünün. Buna rağmen yine de devam edebilir misiniz? Bu sizin katlanabileceğiniz bir özellik mi?
Hmm.
Ve sizi de merak ediyoruz. Belki siz asıl, yo ben telefonumun karıştırmasına hiç haz etmem. Her şekilde şifreli olsun diyebilirsiniz. Bunları yorumda yazın. Gerçekten bunu çok merak ediyorum.
Hı hı.
Çünkü biz böyle olabiliriz.
Neden öyle düşünüyor? Evet. Neden bakılmasını istemiyorsunuz? Yani belki açıklarsanız biz de "Aa, evet ya, evet evet haklılar" diye düşünebiliriz gerçekten.
Ve bundanmış deriz. Aynen. Geçelim yepyeni bir olguya. Bu da şöyle bir şey ki Türkiye'de de olduğunu son zamanlarda duydum.
Hmm.
Ama Kore'de daha ağırlıklı. İncinşat diye bir şey var. Yani kanıtlama fotoğrafı gibi düşün. Kanıt fotoğrafı gibi. Yani sevgiliniz size bak şuradayım, arkadaşımlayım, şunu yapıyorum, buraya gidiyorum.
Hmm. Aa.
Hani fotoğraf atıyor bildiğiniz ya da video atıyor. Yani sizi sormamanıza rağmen.
Hmm.
Çok da duyma da duydum. Ve maalesef ki problem şu, hatta geçen bir tane caps'te gördüm, şey yazmışlar. WhatsApp grubuna erkek mesaj atıyor Türkiye'de. 21 şarjı kalan var mı diyor. Yalan attım diyor şey yengenize. Hani screenshot atın da gönderin.
Aa.
Hiç düşünmüyor ki o kız o screenshot'tan o telefonun o telefon olup olmadığını anlayacak mı anlamayacak mı demiyor. %21'i gösterecek ona kanıt diye misal.
Hmm.
Ama bu Kore'de bayağı yerleşmiş artık.
Kore'de çok daha profesyonel. Yani onu erkek de öyle bir şeyde hani o kızın onu hemen anlayacağını anladığı için onlar daha profesyonel şeyler buluyor.
Yani bir erkek arkadaşının olduğunu varsayalım ve dedik işte ben şuraya gidiyorum. Atsın ister misin böyle saat başı?
Atılabilir. Atılabilir. Sonuçta güzel bir şey. Yani içiniz ferah oluyor. Sadece sözle duymaktansa hani gerçekten oradaymış ya. Böyle insan psikolojisi dersin ya. Biraz hani görünce daha rahatlarsın. Hani bana haber, ben şuraya gideceğim 2 saat sonra denilip ondan sonra 2 saat sonra da geldim bak falan gibi bir şey olunca güzel. Sık sık atılırsa ben de darlanırım. Ben çok öyle şeylerden hoşlanacağımı sanmıyorum açıkçası. Çok darlanır ya.
Ben altında bir bit yeniği ararım.
Niye bu kadar sık atıyor? Tam oradasın biliyorum. Eğlen. Güle güle. Bu kadar. Benim zihniyetim biraz öyle.
Ben kesinlikle karşıyım. Çünkü şuna inanıyorum. Zaten bir insan yalan söylemek isterse elbet bulur. Yani bir yolunu bulur. Yani bana o kanıt fotoğrafı atmış, bilmem ne yapmış.
Bir de her ayrıntıyı söylemesine gerek yok. Önemli şeyler vardır. Dersin ki bugünün en önemli olayı nedir? Mesela dışarı çıkman gerekiyordur. Dışarı çıkacağını söylersin. Ona yönelik bir kanıt fotoğraf atarsın. Tamam. Ama her gün her gün bak şimdi evdeyim. Bak şimdi ders çalışıyorum. Bak bu evet.
Mandalina soydum, nefes aldım.
Bak bu yemeği yedim şimdi. Bak akşam yemeğim bu, öğlen bu falan. Bunlar bana evet çok kötü ya.
Çok sıkıcı.
Bir de onları o kadar, hatta bunun için oluşturulmuş YouTube konseptleri bile var. Yani o insanların favori çok zevkli.
Bu senin favorisi. Bu senin en çok izlediği YouTube kanalı anlatsın konsepti.
<chuckles> Konsept şöyle, erkek arkadaşlarınızla veya kız arkadaşınızın yalan söylediğini hissettiğiniz zaman bir tane çocuk canlı yayın yapıyor. Ona başvuruyor insanlar ve işte söylüyorlar ve hangi konudan dolayı şüphelendiklerini, hangi fotoğraftan dolayı şüphelendiklerini falan hepsini, bütün malzemeleri yolluyorlar o çocuğa ve o çocuk onların yerine mesajlaşıyor sevgilileriyle ve yalanlarını ortaya çıkarıyor. Neler neler, Kore ilişkilerine dair bir sürü şey öğreniyorsunuz. Ve oradaki en çok işlenen konulardan birisi de hep bu kanıt fotoğraflarının yalan çıkmasıyla ilgili. Kızlar, erkekler diyor ki sevgilim bana böyle böyle kanıt fotoğrafları attı ama ben bunun gerçek olmadığını düşünüyorum. O gün bana böyle dedi ama başka bir yerde olduğunu düşünüyorum ve neredeyse %90 doğru çıkıyor yani. Gerçekten de kandırılmış, başka sahte fotoğraflar falan atılıyor.
Yorumlarınızı altta bekliyoruz.
Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi mutlaka alta yazın. Çok merak ediyorum. Konuşulacak çok şey var bu konuda.
Ablalarınız size kurban olsun.
<chuckles>
Bize sahnemize çıkalım artık, değil mi?
Evet, biz de buradan sahneye geçiyoruz.
Evet, incin şat atacağız size. Kanıt fotoğrafı atacağız size sahnede.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Geldiğin yer
Yüreğime boş ver be.
boş ver be.
El alem ne derse desin.
Sen.
Hadi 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 hadi. Hadi.